Dostlar selamlar, bakiyemizi Ramazan Ramazan suçluluk hissederekten resmen 3K'dan 100K yaptık. Neredeyse çok yaklaştık. Bunları da bilirsek muhtemelen 100K'yı geçebiliriz de. Hadi bakalım diyelim. Bakalım nereye doğru gidiyor oyun, görelim dostlar.
Dilerim.
Neyse ya demiş, ben senin moralin bozulur o esnada sövmüş herhalde. Oydu bakalım az kötü oldu.
Bahisimiz açık.
Az kötü oldu az.
Gördünüz.
Verdiğin paraları geri mi alacaksın kasa yoksa bize? O kadar kazandık 3K'yı 80K'lara yaptık. Geri mi alacaksın Blackjack'le böyle? Lütfen olmasın Blackjack.
Çekiyoruz. 13.
Heh güzel. Hadi seri beyler seri. Oğlum bırakın chat'i. Oyununuza bakın. Haydi bakayım. İftara mı gittiniz, ne yaptınız? Hadi bakayım. Şuna söyle demiş, seri olsun harbiden ya. Hadi be. Hadi be arkadaşım. Hadi be arkadaşım. Hadi be. 11'e kart alalım tabii ki. Yapıştıralım kartı. Yapıştıralım 21'i. Haydi bakayım.
11'e kart çektik. Çok güzel bir 21 oldu. 8 18.
Oy. Arkadaşlar bu oyun bugün nereye gidiyor böyle ya?
Kaldık 18'de. 8'e çektik 14.
Harbiden adam 6'da kaldı. Bura ister misiniz? Bura kazansın.
Burada açıyor ve 18 çıktı.
Güzel. Arkadaş resmen 100K yaptık parayı ya.
Fena bir var.
Vallahi ilginç bir durum ya.
Bol şanslar.
Devam bakalım, devam. İşte risk alınca demek ki ne oluyormuş dostlar? Risk alınca tutuyormuş.
Öyle de olmadı Scientific'le.
Vay arkadaş, vay arkadaş. Risk almak iyidir dostlar. Haydi bakalım. Şöyle 1-2 50 atalım. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Kayamadım Bahislerimiz kapandı.
Devam ediyoruz.
Bol şanslar dilerim.
Haydi buradan da alalım. Bugün akıyor maşallah vallahi.
Kıza karşı oynuyorsunuz.
Fakat kasa galiba ne oluyor hop diyor, ben de varım diyor burada. Bak kasa geldi. Kasa burada koyacak 20'yi falan. Ne diyor?
6-16'ya çektik. 8-18.
Niyet ettim mi diyor bugün. Oğlum ne takıldınız muhabbetlere lan çete vallahi billahi.
8-18'e çektik. 14.
Oğlum 8-18'e kalsana be.
Yani yok bugün olmadı ya.
8-18'e kalsana be.
14'e çektik.
Al işte.
17.
Al işte. Savaş. Savaş sen ne yapıyorsun ya?
Yarın artık kısmet. Kaldık 17'de 16. Kaldık 16'da 15. Ya kalkamadım diye değil.
15'te kalacağız.
Yolculuk vardı bugün bayağı uzun.
Çok iyi gelmedi dostlar. Bu el kaçtı bize muhtemelen.
Kaldık 3-13.
3-13'e alalım kartı. Hadi burayı alalım bari. Burası patlar ama şurayı alalım bari.
3-13'e kart çektik.
Allah Allah.
13 bizdedir.
Kurtulamadık 13'ten.
13'e kart çekiyoruz. Çok güzel bir oldu ve 17'de kaldık.
Oy tamam.
Krupiye gizli kartını açıyor.
İşte bu. Patlarsın belki be.
16 ve patladı güzel.
Aman Allah'ım. 112.
Bol şanslar.
Dostlar. Dostlar size ne diyeyim dostlar. Ben bu oyunu burada bırakıyorum. Fena koyduk. Fena valla. Diyecek bir söz bulamıyorum. Bir yandan da suçluluk duygusu. Ramazan Ramazan para kazandık haramdan diyeceğiz ama kime göre haram kime göre helal diyelim ve oyunu tadında bırakalım dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.